Bugün sizinle çok güzel bir smoothie tabağı hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimiz, bir gün önceden buzluğa koyduğum muzlarım vardı. Bunlar böyle donmuş bir şekilde. Bunları blenderımın içerisine koyuyorum. Bir tane muz yeterli. Şimdi bir avuç kadar da ahududum var. Şu şekilde koymanız yeterli, bu kadar. Ahududumu koyuyorum. Biraz böğürtlenim var. Böğürtlenimi de aynı miktarda koyacağım. Böyle avuç içi kadar. Şöyle yapalım. Bu kadar. Böyle koymamız yeterli. Meyve tercihini siz ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Burada biraz da e, blueberry'm var. Blueberry'mi de koyuyorum. Evet, şu şekilde. Şimdi burada biraz da yarım su bardağı kadar da Hindistan cevizi sütüm var. Bunu ilave ediyorum içerisine. Şöyle. Evet. Şimdi e, koyduklarımı blenderda ezeceğim. Artık olmuştur. E, şimdi bunu çıkaralım. Şöyle. E, gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Dondurma gibi oluyor. Şöyle katı bir kıvamı oluyor. Şöyle bir kasem var. E, bunun içerisine hazırladığım sosu koyacağım. Karışımımı alayım. Evet, şunu şöyle çıkarıyorum. Şu hazırladığımı şöyle kasemin içerisine döküyorum. Gördüğünüz gibi e, kıvamı gayet böyle dondurma kıvamında katı bir kıvam oluyor. Şunu da alalım. Evet. Şöyle biraz düzeltelim. Evet. Şimdi bunun üstünü süsleyebiliriz. Şimdi ben buraya ahududularımdan bir iki tane koyuyorum. Şöyle. Evet. Ee, biraz böğürtlen koyuyorum. Şu şekilde. Biraz ahududu koyuyorum. Süslemesi tamamen sizin tercihine kal, tercihinize kalmış hepsi. Ee, biraz benim e, yer fıstığım vardı. Yer fıstığı ezmesi. Onu ilave ediyorum. Şöyle koyuyorum. Evet. Ee, biraz chia tohumu koyuyorum. Şöyle. Bu chia tohumunu isterseniz e, hazırladığınız, e, blenderda hazırladığınız karışımın içerisine de koyabilirsiniz. Şöyle biraz yulaflarım var. Yulaflarımı koyuyorum.
Şöyle. Yalnız görüntüsü harika görünüyor. Biraz bademlerim var. Badem koyuyorum. Ee, biraz da e, Hindistan cevizi koyacağım üzerine. O da çok güzel bir görüntü veriyor. Şöyle. Hatta onu şöyle üstüne birazcık. Şöyle. Bence harika oldu. Görüntüsü de çok güzel. Şöyle.